Efendim hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümümüzde çim biçme traktörümüzün dubleks lastiğini iç lastikliğe çevireceğiz. Öncelikle dış lastiğimizi sökmekle işleme başlayabiliriz arkadaşlar. Evet. Bakın levyemizi bu şekilde kullandığımız zaman dış lastiğimiz bir yanağından böyle çıkar arkadaşlar. Şimdi ikisini birden çıkarmaya gerek yok. İki yanağı birden çıkarmaya gerek yok. Çünkü iç lastik takacağız. Dubleks lastiklerde biliyorsunuz sibop ayrı olur. Dolayısıyla sibobunu kesmek yerine çıkarma işlemi tercih ediyorum. Belki yarın bir gün lazım olur, kullanırız diye. Şimdi hemen iç lastiğimizi takalım. Şu şeyin tezgahın üstüne koyarız. Şimdi arkadaşlar sibop deliği arka tarafta. Bunun şurada şöyle bir inceliği var arkadaşlar. Yani bakın lastiğin yönü tam şurada değil, bak şöyle bakmıyor. Şu tarafa bakıyor. Sol tarafa bakıyor. Dolayısıyla sibop deliği ne taraftaysa jant deliği şeyin iç lastiğinde o tarafa bakması lazım. Ben o şekilde bir taktım. Sonra şişirdim. İçine kaçtı. Sonra lastiği bir tığla delip tekrardan yerine yamayıp geri takmak zorunda kaldım. Siz de cebelleşmeyin, cebelleşmeyin diye hatırlatıyorum arkadaşlar. Uyarması benden, yapması sizden.
Diyor ki şimdi ellerim boş geliyor ama diyor, şu
Evet. Tevfik diyor ki Serkan abiye eli boş mu geldi diye. Evet. Serkan abi cevap veremiyor.
Ben geleceğim lan.
Evet arkadaşlar. Sibobunu denk getireceğim de bir bulabilseydim malın ucunu. Şimdi Hakan her şeye karşı.
Aşıya da karşı.
Aşıya da karşı.
Sağlık Bakanı'na şikayet edin abi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar mal içine kaçtığı zaman tekrar şöyle çekelim diye şöyle bir dalga bağlıyorum arkadaşlar.
Unsur
Şimdi <laughs>
Çekerken de dikkatli olun, lastiği yırtmayın.
evet. Şimdi ufak lastik biraz zor. Alet yok, aparat yok. Böyle manuel uğraşıyoruz. Dolayısıyla biraz zor oluyor ama sonuç itibariyle emek veriyoruz ve değiyor mu? Değiyor. Ben bunu neden iç lastik diye çeviriyorum? Çünkü buna yama tutmuyor arkadaşlar. Dubleks lastik maalesef olmuyor. Bu yama olmuyor çünkü çok ince. Lastiğin iç yüzeyini şöyle sıyırdığınız zaman astar çıkıyor. Astara da şey tutmuyor. Yama tutmuyor. Dolayısıyla iç lastik diye çeviriyoruz. Patladığı zaman iç lastiği yamıyoruz. Tekrar yerine takıyoruz arkadaşlar.
Bagajın en yakın adam ne çek.
Bu arada bir fark gördün mü Ömer masanda? Ömer çalışma masası yapıverdi arkadaşlar bana. Ben de altına tekerlek ekledim.
Seyyar yaptım yani.
Tekerlek ekledim çünkü buranın altında durursa şire oluyor. Evet. Geliyorum. Taşıması da zor. Ağırlaştıracağız biraz daha. Altına da sehpa yapacağız. Evet. Son ki bitti.
Son lastik gücü.
Yaptım yaptım da yordu beni. Arkadaşlar şimdi yanağına bunun sabun sürmezsek maalesef düzgün çizgilerine oturmuyor. Dolayısıyla şöyle bir fırçanın ağzına sabun sürüp havamızı ondan sonra basabiliriz dostlar. Evet, içine kaçmasın diye tedbirimizi almıştık. Evet, çim biçmeler susmuyor. Evet. Evet, tamamen havamızı bastık. Firmanın tavsiye ettiği hava basıncı 14 PC olduğunu da hemen hatırlatayım dostlar. Evet, işlemimiz tamamdır. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.